Hocam ilk tutuklandığınızda Kürkçüler cezaevine götürülmüştünüz. Ardından da Ağrı'ya götürdüler. Adeta bir sürgün, resmen uygulanan muamele. O Ağrı'ya gidişinizi ne zaman anladınız ve orada yolculuk süreci nasıl geçti?
Hiç anlayamadım, söylemiyorlar. Nereye gideceğinizi ne ailenize ne size söylemiyorlar. Ben önceden Bolu'ya gönderilirken minibüsle göndermişlerdi. Bu defa daha daha sert bir karar gelmiş. Daha acımasız bir karar. Cezaevi aracıyla, o büyük araçla bir sürü askerle filan götürdüler. Ve oturduğunuz yer tahta. Tahta. Tahtanın üzerinde 15 saat yol gidiyorsun. Ve penceresi demirlerle şu nokta, küçük küçük boşluklar var. Oradan bir şey görmeye çalışıyorsun. Nereye gittiğini bilmiyorsun. Giderken oradan böyle bir şeyler görmeye çalıştım. Bir ara Urfa'yı gördüm. Ha dedim, demek Urfa yolundayız. Sonra devam etti. Urfa'yı geçtik. Devam etti. Sabah namazına doğru bir yerde mola verdiler. İn dediler. Hem namazını kılarsın dediler. Hem de burada biraz mola vereceğiz. Kendileri için, kendilerinin uykusu gelmiş. O yüzden mola vermişler. Ben oradaki gardiyanlara dedim, bura nere dedim. Bilmiyor musun dediler. Yok dedim. Dedi burası Diyarbakır hapishanesi. Sonra sağ olsunlar bana çok saygılı davrandılar. Bir tanesi getirdi, dedim namaz kılacağım bir seccade filan. Tamam hocam dedi, hemen gitti bir şeyler getirdi. Tahtadan bir seccadeleri vardı. Hocam bana dua eder misin dedi. Dedim hangi konuda dua istiyorsun? Hocam çok sıkıntılarım var dedi. Benim için dua eder misin dedi. Tamam dedim. Namazı kıldım vesaire. Orada bana bir kahvaltılık verdiler. Hiç bilmiyorum hala, yani orada kalmayacağız. Nereye gideceğim hala bilmiyorum. Sonra çıktık tekrar yola. Hiç konuşmuyorlar da. Bir ara aşağıdan 3-4 saat sonra konuşurlarken bir ses duydum. Zaten az kaldı Patmos'a dediler. Ha dedim, demek Patmos'a gidiyoruz. Orada anladım. Zaten az kalmıştı. Yani hiç bilmiyorsun. Seni götürüyorlar. Nereye gittiğini bilmiyorsun. Ailene de söylemiyorlar. Ailen de derde düşüyor. Nerede diyor. Gidiyor soruyor Kürkçülere, cezaevine. Burada değil diyorlar. Hatta buraya gelmedi diyorlar. O zaman ailen korkuyor. Ne demek buraya gelmedi? Bunlar bir şey mi yaptı? Ne yaptı?
Böyle korkutma usulleri var. Ailen korkuyor. Neredeler? Acaba ne yaptılar? İlk hapse Bolu'ya gönderilirken tabi bilmiyorum Bolu'ya gönderildiğimi. Oradan yine arabaya bindirdiler. Çıktık yola. Dedim acemiyiz ya o zaman, bilmiyoruz. Dedim herhalde bunlar işkenceye götürüyorlar başka bir yere. Çünkü hapishane burası. Buradan beni buradan aldı başka bir yere götür. Herhalde işkenceye götürüyorlar dedim. Sonra meğer adetleri buymuş. Yani başka yere götürürlermiş böyle belli başlı insanları. Yani söylemiyorlar size. Ve oraya gidene kadar merakta kalıyorsun. Camdan da pek bir şey göremiyorsun. Böyle yani.